Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte işcep üzerinden ek hesap kapatma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen sizlerle birlikte başlayalım. İşcep'te krediler kısmını tıklıyorsunuz. Buradan ek hesaplarım ve kapatma adımını takip ettiğinizde İş Bankası mobil uygulama yani İşcep üzerinden kolaylıkla ek hesabınızı kapatabilir. Diğer yöntemleri de ekranda görebileceğiniz üzere uygulayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.